Evet, Müddessir suresine devam ediyoruz inşallah. Feize nügira fin nagur. Üflendiği zaman diyor o nagura. Boruya üflendiği zaman. Boru tarzı bir şey yani. Bir şey üflenecek. Fezalike yevme izin yevmun asir. İşte diyor o gün ki diyor. O gün asir. Çetin bir gündür. Zorlu bir gündür. Alel kafirine gayra yesir. İnkarcılar, kafirler için daha da zordur. Daha da zordur. Hiç de kolay değildir. Verni ve men halaktu vahide. Beni bırak diyor. Bırak bana o kişiyi. O yarattığım, tek olarak yarattığım kimseyi. Evet, Rabbimiz bizi tek olarak yarattı. Doğarken tek doğuyoruz. Uykuya dalarken de tek dalacağız. Ölüm bir uykudur. İşte Rabbimiz hesap gününde bunu tek olarak hesaba çekecek. Bana bırak onu diyor. Ve cealtu lehu malen memduden. Ona diyor genişçe, bolca diyor mal verdim diyor. Mülk verdim. Beden verdim ona. Büyüdü, zengin oldu, mal verdim, mülk verdim, rahatlık verdim. Baş başa bırak beni o adamla. Ve beninen şuhude. Onu gören, malına mülküne şahit olan oğullar verdim, kendisine şahitlik olan, göz önünde bulunan. Ve mehhettu lehu temhide. Ondan sonra döşedim kendisine diyor. Güzel bir hayat. Yesin isin diyene, geçimini sağlasın diyene, ev yapsın, rahat yaşasın diyene yeryüzünü döşedik onun için. Nimetleri döşedik. Sümme bu kadar şeyden sonra diyor, sonra yetme'u en ezid yetme'u ta'amen ta'amen miskin, doymak, doyumsuz, doymuyor. Yine daha da istiyor. Zid. Daha da arttırmamı istiyor. İnsanoğlu böyle.
Ne versen ver ona, Everest Dağı'nın tepesinde bir şey verme ona, her şeyi bırakır gene Everest Dağı'nın tepesindeki şeyi de elde etmeye çalışır. 99 tane koyun ver ona, bir tanesini sen al. Bırakır 99 tane koyunu gene 100'e tamamlamak için senin elindeki de almaya çalışır. Evet. Kella, hayır. İnnehu, şüphesiz o, kâne li âyâtina anide. Böyle yaparaktan diyor, işaretlerimize karşı inatçı kesildi. Kanaat etmedi. Burada birisinden bahsediyor. Daha detaylı bilgi öğrenmek için Resulullah'ın siyer hayatını öğrenmemiz gerekiyor. Onun için de araştırma yapabilirsiniz. Müddessir Süresi 16. ayette kimden bahsediliyor diyene. Şu anda ismini unuttuğum için ismini söyleyemiyorum. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Resulullah zamanında böyle bir insan vardı. Zengindi. O derecede mal mülk sahibiydi. Ancak bir türlü Resulullah'ın irsal eylediği hakikatleri kabullenmedi, inkar etti. Bundan dolayı da Efendimiz bu kimseyi, bu tip insanları eleştiriyor. Seirhiguhu saude. İşte onu sarp bir yokuşa sardıracağım diyor. Dik baş yürüteceğim onu diyor Efendimiz. İnnehu, şüphesiz o diyor. Fekker ve kadder. Düşündü, fikretti ve kadir. Fikir, kader. Bak fikir, düşündü, fikir etti. Kader, takdir etti, ölçtü, biçti. Ama nasıl ölçtü, biçti? Fekutile, keberesice diyor, kahrolasıca diyor. Keyfe kadder, nasıl ölçtü, biçti? Bu kadar nimetlerin içinde. Thümme kutile, yine kahrolacak, kahrolasıca, keberesice. Keyfe kadder, nasıl takdir etti, nasıl ölçtü, biçti? Yazıklar olsun. Efendisini unutursan, efendini unutursan, efendinin gönderdiği elçiyi de unutursun. Ciddiye almazsın, kale almazsın. Ve içinde bulunduğun halüsinasyon, illüzyon, oyalamaca, eğlence, geçici dünya hayatını da elinde bulunan bir fırsat olarak kaybetmemek istiyorsun. Evet, oysa inansan, elindeki nimetlerden ihtiyaç sahiplerine de versen kötü mü olurdu yani?
Thümme nazar. Sonra baktı diyor. Acaba ne yapsam diye. Thümme abese ve beser. Sonra diyor suratını ekşitti. Kaşlarını çattı. Yani kendine bir şey anlatıyorsun. Bu tipi bir kafanızdan geçirin. Hakikati anlatıyor Resulullah. O da böyle yapıyor. Thümme etbera ve stekber. Sonra arkasını döndü, kibirlendi. Fekale dedi ki İn hâzâ illâ sihrun yu'fer. Bu diyor neşredilen, rivayet edilip öğretilen bir büyüden başka bir şey değildir. Bunu kendi kafasından yazamaz. Başka birisi öğretti buna ve bu da bir sihirdir. İşte. Şimdi bu tablodan Resulullah zamanında oldu bitti diyemeyiz. Kendisine nasihat edileceği zaman şu işi yapma, bu iş yanlış, bak efendinin işaretlerine uy diye kendisine bahsettiğiniz günümüzdeki insanlardan da böyle insanlar çıkabilir. Niye zekat vereceğim? Kur'an nedir ki? Bu zamanda o işler olur mu? Suratını eksidir, bilmem ne yapar. Arkasına döner gider. Bu özelliklere çok dikkat etmemiz lazım. Evet. Seüslihi sekar. Hediye olarak da onu Sekar'a süreceğim diyor. Sokacağım. Bu tip insanların yeri Sekar'dır. Ama etrake me sekar. Sen Sekar'ı idrak edemezsin diyor. Nereden bileceksin? La tübki ve la tezer. Hiçbir şey geride bırakmaz. Mahveder. Gene de bırakmaz. Yani yok oldun diye bir şey yok. Hem mahvediyor seni hem yok olmuyorsun. İlginç bir şey yani. Bunu idrakimiz anlayamaz. Levvahatun lil beşer. Durmadan yakar kavurur diyor. İnsan derisini mahveder. Yani burada azap üzerinde düşünüyoruz. Aleyha tis'aten aşer. O sekar gidiyor. Üzerinde 19 muhafız vardır diyor. 19 bekçi vardır.
Ve mâ cealnâ ashâben nâri illa melaiketi ve mâ cealnâ iddetehum illa fitneten lillezîne keferû liyesteyqîne ellezîne utul kitâbe ve yezdâdu ellezîne âmenû îmânen ve lâ yertâbu ellezîne utul kitâbe vel müminîne ve liyekûlellezîne fî kulûbihim marazun vel kâfirîne mâzâ erâdallâhu bihâzâ meselun kezâlike yudillullahu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ ve mâ ya'lemu cunude rabbike illâ huve ve mâ hiye illâ zikra lil beşer. Şimdi burada şeyden bahsediyor Efendimiz. Sekar'daki 19 muhafızdan. Hemen okuyalım 19 muhafızı. Biz diyor cehennem bekçilerini, muhafızlarını diyor meleklerden yaptık. Ve biz onların sayılarını da inkarcılar, küfre sapanlar için imtihandan başka bir şey yapmadık. Yani bu 19 sayısına takılanlar bir imtihan sebebi. Ta ki kendilerine kitap verilenler iyice ve apaçık bilsinler. Hristiyanlar ve Yahudiler. İman etmiş olanların da imanı artsın. Kendilerine kitap verilmiş olanlarla iman sahipleri kuşkuya düşmesin. Kalplerinde hastalık olanlarla küfre sapmış bulunanlar da Allah bununla neyi örneklendirmek istiyor desinler. İşte böyle. Allah dilediğini dileyene saptırır. Allah saptırmaz. Sapmayı dileyeni saptırır. Hidayete ermek isteyeni de hidayete erdirir. Efendinin ordularını ancak efendim bilir. Bu insan için bir öğüt verici ve düşündürücüden başka bir şey değildir. Şimdi burada şunu demek istiyoruz. Bu 19 sayısına takılmayacağız. Sekar var. Efendimiz diyor ki onu idrak edemezsin diyor. Yani boşuna çabalama. Öyle bir şey ki diyor yakar kavurur diyor ve bitirmez de diyor. Tekrar yakar. Orada diyor 19 tane muhafız vardır. Hepsinden meleklerden kıldık. Şimdi sen bunu araştırırsan bu 19 nedir? Bunun peşine düşersen işin içinden çıkamazsın. Araştırmak istiyorsan tabii ki araştır. Efendimiz diyor ki idrakın onu almaz. Esas nokta bu. İdrakımız onu almaz. Sekar cehennem var. 19 tane de muhafız var orada. Onlar da meleklerden. Bilgimiz bu. Evet.